Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Çok mutluyum bundan ötürü de. Bu videoda sizlere yeni aldığım bazı ürünleri göstereceğim. Bundan sonra inşallah fırsatım kalırsa bir video daha çekip onda da biten ürünleri göstereceğim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Ufak birkaç alışveriş yaptım. Bunların içinde saç boyasından makyaj malzemesine, takıdan kıyafete bir şeyler var. Onları sizlerle paylaşmak istedim. Biraz alakasız ve karışık bir alışveriş olacak. Onları her zamanki gibi uzağa koymuşum. Şimdi onları şöyle yanıma çekip videoya başlayacağım. Allah! Neden böyle bir tipim ben bilmiyorum. Her şeyi böyle yapam. Kıyafetten mi başlasam önce? Acaba bilemedim. Ay burnumda nasıl kaşındı? Gözlerimin içinde bir şeyler var. Hadi kıyafetten başlayayım. Önce büyük beden kıyafet tabii ki. Bildiğiniz üzere büyük beden olduğum için. Ben şunu da koparmayı unutmuşum. Selam İbo.
Ne var Bilge?
İyidir, senden ne haber?
Bak sana ne vereceğim.
İzleyenlere bir selam demek ister misin bakayım?
Ne kadar iyi olduğumu görsünler izleyenler.
Canlı yayında İbo bana CVS kuponları veriyor. Şuradan bir kafanı uzatır bir selam dersin artık. <laughs> Size İbo'yu göstereceğim canlı yayında.
Yine aynı tişört.
<laughs> Şimdi İbo'nun bana verdiği kuponu göstereyim önce. CVS'ten 12 dolar ve üzeri kozmetik alışverişi yaparsam 3 dolar indirim var. Süper. Vitamini geç, vitamini almıyorum. Sanırım diş ürünleriyle ilgili de indirim var. Teşekkür edemiyorum. 10 dolar ve üstü yüz temizleyici ürün alırsam 2 dolar indirim. Ve ne kadar iyi bir çocuk ya bu.
Gördün ne kadar iyi bir insanım yani. Bazen.
Teşekkür ederim İbo. Ve 20 dolar üstü de şayet ayak ürünü alırsam 4 dolar indirim. Bunları kullanacağım. Sağlıyorum. Evet. Başlayabiliriz. Sürpriz konuğumu gördükten sonra siz hemen şu düğmeleri kapatayım da pantolon daha küçük görünsün. <laughs> Kendime bir adet şöyle bir, nasıl görünüyor bilmiyorum ama şöyle ayaklarımı göstereyim. Hadi şöyle gösteremedim bir türlü. Ay ojemi de bozdum ya bu uğurda. Bir kapri kot aldım kendime arkadaşlar. Şu şekilde görünen, başka türlü nasıl göstereceğimi bilemediğim, arkası da şu şekilde görünen bir adet kapri kot. Ben bunu dün denedim ve bayılmadım. Bel kısmı çok rahattı. Bacak kısmı ben dar seviyorum hep söylediğim gibi. Ama benim bacak kısmı yani şu an dar görünüyor ama sanki böyle biraz bollaşabilirmiş gibi. Ben de bol bacakları, bol pantolonlardan nefret ediyorum. Öyle. Benim vücut yapım elma tipi olduğu için malumunuz göbek büyük, bacaklar ince vücuda göre olduğu için göbeğime tam olanlar her zaman bacaklarıma büyük geliyor. Bu çok büyük değildi ve rahattı da. Ay ne bağırıyorsam <laughs> rahattı, tamam mı? <laughs> Diye bunu aldım. 18 diyor bedeni. Tam bilmiyorum. Amerikan bedenlerini Türklere çevirmekte başarılı değilim ama 18. Neyse.
Bunu aldım. Bunu aslında almayacaktım. Fakat Charlie ay çok yakıştı, ay çok güzel oldu, ay şunun üstüne giyersin, ay bunun altına giyersin dedi diye aldım Walmart'tan. Markası Faded Glory, fiyatı da 16 dolar gibi bir şeydi. Bunu altına dolgu topuklarımla giymeyi düşünüyorum. Çünkü kapri altına dolgu topuk hoş görünüyor bence. Sonra yine Walmart'tan aldığım bir başka şey. Allah, şöyle bir şort aldım. Nasıl görünüyor? Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama şöyle siyah, üstünde sarı, pembe, mavi, yeşil benekler olan, şu şekilde cepleri olan, böyle eskitilmiş görünümlü bir şort. Markası OP, OP. Bunun ekstra ekstra large. Şimdilik çünkü rejimdeyim biliyorsunuz. Bunu sanırım 9 dolara aldım. 9.88 pardon, 10 dolara aldım. Yaz geliyor malumunuz burada en azından. <laughs> Ve işte yürüyüşlere falan çıkıyoruz ya da işte akşam bir yere çıkıyoruz. Ya da genelde yürüyüşlere çıkmak için aldım bunu. Çünkü başka şeylerle yürümeyi çok sevmiyorum uzun paçalılarla. Ya da evde giyilebilir, dışarıda giyilebilir. Öyle şort yani. Çok bir özelliği olmayan. Onun dışında bunları işe giyerim diye aldım. İki tane hiçbir özelliği olmayan sıradan siyah, fazla dekoltesi olmayan, şöyle azıcık kolları olan, Allah. Çıplak mı o? Kapının önünden üstsüz bir adam geçti. <laughs> Altında şortla. Adam dediğimde genç bir çocuk, uzun saçlı. Neyse. <laughs> Bunu da 6 dolar 94 sente, yani 7 dolar almışım. Bu da ekstra ekstralar. Ya o içinde koşturup duruyor gene bu taraf. De bu tarafa geçti. <laughs> Böyle bir siyah tişört değil de böyle üst gibi bir şey. Bir de şuramda kaşında. Yine aynı siyah. Bu da double X sanırım. 2X. Ben anlamıyorum bunlar nasıl double X. Bana çok büyük görünmüyorlar çünkü. Bilmiyorum siz bakınca çok büyük görünüyor mu ama yine siyah, hafif V yaka, kolları böyle azıcık kolları olan, gene işte falan giyerim diye aldım. Son derece özensiz bir üst. Kaç paraymış? Ha, o pantolonun parasıydı. O da 4 dolardı sanırım. Sonra yine Walmart'tan, hazır Walmart'tan başlamışken oradan aldıklarımı göstereyim. Şu küpeleri aldım kendime. Çok tatlı buldum ben bunları. Henüz Allah takmadım ve sanırım takmadan da bir tanesini haklı. Ya hayır. Lütfen. Ay çekiyor mu bu? Ha. Tamam. Lütfen ama ya ben seni sah mutlu günlerde giyecektim. Şu an sinirleniyorum. Hah, güzel. En sevmediğim şey.
Küpeler 3 dolara aldım. Ve bence çok şirin yaprak küpeler. Takmıyorum şu an. Kulağımda gene Walmart'tan gene 3 dolara aldım ve aldığım günden beri çıkarmadım. Şu küpelerim var. Aşığım. Bence çok şirin, çok bilmiyorum ben ne kadar hanım hanım çıktı ama böyle hanım hoş bir görüntüsü var. Bence. Neyse bunları aldım. Severek. Yine Walmart'tan şunu aldım. Queen Mom. Charlie'nin annesine. Biliyorsunuz anneler günü geliyor. Ve sıkça görüştüğüm bir insan Charlie'nin annesi. Sevgilimin annesinin anneler günü hediyesi almak çok mu abartılı bir davranış, anormal bir davranış mı bilmiyorum ama aldım. Kadın kahveyi çok seviyor. Kahveyi çok sevdiği için bir kahve fincanı aldım. Bunun içinde çorba bile içilir bence kocaman. Bunların bir sürü çeşitleri vardı. Üstlerinde bir sürü şeyler yazanları vardı. İşte sen dünyanın en iyi annesisin, senin gibi bir anneye sahip olduğum için çok şanslıyım vesaire vesaire. Tutup da öyle bir şey almak istemedim. Abartmak istemedim. Sonuçta Charlie'nin annesinin dünyanın en iyi annesi olduğunu düşünmüyorum. Dünyanın en iyi annesi benim annem bence. Kendi annem olmadığı için çok abartılı bir şey almak istemedim. Ama bir yandan da bir anneler günü hediyesi almak istedim. O yüzden de üstüne Queen Mom, kraliçe anne yazan şöyle bir yani çok abartılı olmadığını düşündüğüm bir kahve fincanı aldım. Çok da şirin bence, rengini falan çok beğendim. Ben mutfağımda böyle bir şey olmasından hoşlanırdım diye düşündüm, aldım. Ne düşünüyorsunuz merak ettim. Sizce çok mu inceyim? Çok mu düşünceliyim? Çok mu yalakayım? <laughs> Ne düşünüyorsunuz? Fiyatı da 5 dolar, çok pahalı bir şey de değildi. Bunlar Walmart'tan aldıklarım. Daha sonra gene böyle bir indirimci gibi Dollar Store gibi bir yerden aldım. Hatta birçoğunu şu an henüz kullandım. Makyaj temizleme mendilleri. Hiçbir özelliği olmayan makyaj temizleme mendilleri. Makyaj çıkarıyorlar. Allah, onu kullanıyorum. Yine oradan aldığım ve Urban Decay, hatta 1.39 dolar aldım. Urban Decay markasına ait bu arkadaşlar. Oraya bazen böyle marka ürünler geliyor. Hatta EOS lip balmlarımı falan da oradan alıyorum. Urban, bilmiyorum içinizde bilen var mı? Ama Urban Defense Skincare demiş. Magic Mud. İkisi bir arada maske ve scrub diyor. Yüz temizleme zımbırtısı. Peeling yani. UrbanDecay.com diye de .com diye de adresi falan var. We don't do animal testing. How would anyone? <laughs> Yani böyle bir maskesini aldım. Hatta çıkarayım göstereyim. Henüz kullanmadım. Daha dün aldım çünkü. Sadece 1,5 dolar verdiğim için çok bir ümidim yok. Belki bilmiyorum. Kullanıp size bildireceğim. Çünkü oradan insanların deliler gibi bunlara saldırıp üçer beşer aldığını görünce, çünkü marka şeyler gelince çok çabuk satılıyor. Ben de alayım dedim. İçinizde bu ürünü bilen var mı? Kullanan var mı? Daha sonra Oradan mı almıştım? Yok, bunu oradan almadım. Gene oradan aldıklarımı göstereyim. Bir adet şu saç şeyini aldım. Biz bunlara ya paravana diyoruz ya firkete diyoruz artık. Türkiye'nin neresinde yaşadığınıza bağlı olarak başka bir ismi varsa bilmiyorum. Nasıl okunduğunu da bilmiyorum. Junji diye okuduğum şu markanın firketelerini aldım 1 dolara. Çünkü bunları çok kullanıyorum. Niye bu renk aldınız derseniz aldığım Dollar Store'da bundan başka renk yoktu. Ve ben bunları resmen yiyorum. Deliler gibi kullanıyorum. Biliyorsunuz ben saçlarımı topladığım zaman etraftan milyonlarca ufak saç çıkıyor ve saç spreyi kullanmama rağmen saç spreyi çok sertleştiriyormuş ve beyazlaştırıyormuş. Yani beyaz beyaz şey bırakıyormuş gibi geliyor bana. O yüzden bunlardan kullanıyorum. Kafamda 10 tane falan takıp bunlarla geziyorum. Ve sürekli kaybediyorum. Bunlar benim için olmazsa olmaz diye aldım. Sonra oradan aldıklarım bu kadar. Sonra geçenlerde Walgreens'e gittim ben arkadaşlar. Ve Walgreens'ten de şu baby'leri aldım. Önce bir saç boyası aldım. Sadece boyanın üstündeki kadının güzelliğine ve saçlarının güzelliğine kanarak saçlarımı boyadım. Fakat gerçi şu an duş aldığım için saçlarım ıslak, biraz koyu görünüyor olabilir ama saçlarımı boyadım biliyorsunuz. Beyazlarım var. Beyazlarım için boyuyorum. Birkaç hafta önce beyazlarım geri gelmeye başladı. O yüzden şu sıralar tekrar boyayacağım. Fakat bu köpük boyalar çok kolay boyuyor falan filan diyorlardı. Köpük boya hakkındaki düşünceleriniz neler? Sizce beyaz kapatmakta başarılılar mı? Ve bir kutusu benim, çünkü diplere süreceğim beyazları kapatsın diye. Sizce bir kutusu benim saçlarıma yeterli mi sevgilim? Öyle merak ediyorum. Rengi Pure Medium Brown 50 numarası. Çok hoşuma gidiyor bunlar böyle <laughs> kutularda. Ben de öyle durmuyor ama alıyorum işte. Sonra yine Walgreens'ten bunları aldım. İndirim kısmından bir alana bir bedavaydı. Tanesi 1,5 dolara mı ne aldım? Bir alana bir bedava olunca iki tane aldım. Conveyor markasının şunları biliyorsunuz daha önce şu rengi almıştım. Siyahları bulunca hadi dedim ben zaten bunları peynir ekmek gibi tüketiyorum. Bunları da alayım. Gördüğünüz gibi hemen şu kısmını kullandım bile. İki tanesi 1 dolar mı 1,5 dolara mı ne almıştım. Görünce yapıştım. Şaka gibi normalde şu marka olanlar 4 dolar. Walgreens'te falan. Abi para var ya, Allah aşkına abartmayın. 4 dolarlık neyi var yani? 1,5 doları görünce bir alana bir bedava yapıştım. Oh, keşke daha çok alsaymışım. Bir de şunları aldım. Hiçbir özelliği olmayan şöyle tokalar. Çünkü saçlarımı bunlarla topluyorum. Ve gene çoklu bir paket. Normalde 2,5-3 dolar falan. Şaka gibi. Türkiye'nin gözünü seveyim bu anlamda. Böyle şeyler Türkiye'de daha ucuz. Ama ben 1 dolar aldım. İndirimde balık.
Yine Walgreens'ten şu an tırnağımda olan şayet rengini beğendiyseniz Sinful Colors ojelerin hastasıyım bu arada biraz. Sinful Colors'ın Sweet Tooth 1180 numaralı. Renkler bir garip göründüğü için böyle elimi koymak durumundayım arkasına. Şu ojesini aldım. Tırnaklarımda da şu an bu var iki kat şeklinde. Benim hoşuma gitti. Bence ilkbahara yaza uygun bir renk. Sonra bu üçlüyü gösterip göstermediğimi devirme Bilgen. Hatırlamıyorum. O yüzden hızlıca göstereceğim. Geçenlerde ben bir üst baş alışverişi yaptığımda şu küpeleri almıştım. Size gösterdim ve ben bunları yavrularım. Hiç hatırlamıyorum. 3 dolar almışım. Bir dünya küpe. Bence güzel bir deal'dı. Gösterdiysem özür dilerim daha önce. Daha sonra Suave'ın şu... Aa, ben bunu göstermiştim. Hatta bir kişi de yorum yapmıştı. Kerastase kadar iyi olmasına şaşırdım falan diye. O zaman hemen göstereyim. Ben bunu size göstermiştim. Gene gösteriyorum. Bunu göstermiş miydim hatırlamıyorum. Dove'un saç yağı. Saçtaki dolaşmaları açtığını söyleyen iki çift bazlı saç yağı görüyorsunuz. Bunu böyle çalkalıyorsunuz. Saçınıza sıkıyorsunuz. Saçlarınızı tarıyorsunuz ya da işte masaj yapıyorsunuz falan filan. Kullanıyorum. Azıcık kullandım gördüğünüz gibi. Henüz bir çılgın muhteşemliğini görmedim. Bir zararını görmedim. Kullanıyorum. Sonra bana gelen bir hediye oldu. Bana verilen bir hediye oldu. O çok önemli değil. Onu göstereceğim. Çünkü veren kişi benim patronum. Ve çıldırmadım. Yani çıldırmadım derken hatta bana bununla ilgili bir soru da gelmişti. Bu markayı biliyor musun diye. Hiç kullanmamıştım hiçbir markasının ürününü. Markanın adını söyleyeceğim şayet görebilirsem. Etude House. Bir Kore markasıymış. Ürünleri çok uygun fiyatlıymış. Hiç kullandım mı vesaire diye bir mesaj ya da yorum gelmişti sanırım bana. Hiç kullanmadım daha önce. Ama bana patronum şunu verdi. Çok şirin görünüyor. Be Happy diye bir lip balm. Dudak kremi. Kokusu çok hoş, meyveli gibi. Pemboş. Henüz kullanmadım ama çok şirin görünüyor. Bana bunu verdi sağ olsun. Böyle. Ama asıl hediyeye gelmek istiyorum ki <laughs> çıldırdım. Bana Sedacığım ki beni YouTube'dan takip ediyor ve beni çok sevdiğini biliyorum. Hatta bana bazen öyle mesajlar atıyor ki beni şaşırtıyor. İşte günümün en güzel anı senin videolarını izlediğim an vesaire tarzı ve beni çok ama çok mutlu ediyor. Bana bir paket göndermiş. Ve dünyanın en güzel notuyla beraber. Notu okumamı belki istemez diye okumayacağım. Özel olduğunu düşünebilir diye. Ama notta bir şey söylemiş. Biliyorum sen hediye göndermemizi istemiyorsun, mahcup hissediyorsun. O zaman bunu hediye olarak görme. Videoları hiçbir zaman bırakmaman için rüşvet olarak gör demiş. Çok komik ve çok şirindi. Bana çok güzel hediyeler göndermiş. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim canım benim. Sana bir mail yazacağım zaten bununla ilgili. Beni inanılmaz mutlu ettin. Çok teşekkür ederim. Bir de beklenmedik bir şeydi. <laughs> Neyse uzatmayayım, göstereyim hemen. Çok mutluyum. Bana Rimmel'in olduğunu tahmin ettiğim Yoksa Rimmel değil mi bu? Ama sanki Rimmel bu. Rimmel olmayabilir. Collection 2000 mi yoksa? Tam bilemiyorum. Şimdi ismi şu. Lasting Perfection Ultimate Wear Concealer 16 Hour Wear'miş. 16 saat kalıcı bir kapatıcı. Ama sanki Rimmel'in Lasting Perfection diye bir Rimmel bir kapatıcısı vardı diye hatırlıyorum. Rimmel markası olabilir. Üzerinde yazmıyor. Bir de Collection yazıyor şurada. Acaba diyorum Collection 2000 mı? Ya da sadece Collection diye bir marka mı? Tam bilmiyorum ama neyse. Bana böyle bir kapatıcı göndermiş. Medium 3, Medium 3 renginde. Yani orta boylukta. Ben bunu cildimdeki kusurları kapatmak için bugünkü makyajımda kullandım ve gayet de beğendim. Hatta benim yanak işte alnım şuralarım kıpkırmızıydı. Sürdüm. Hatta öyle hoşuma gitti ki bunun üstüne sadece MAC Mineralize Skin Finish sürdüm. Yüzümdeki bilmiyorum makyajı beğendiniz mi ama kapatıcı olarak sorunlu bölgelerde bu var. Onun üstünde de MAC Mineralize Skin Finish var. Yani Everyday Minerals bile değil. Benim çok hoşuma gitti. Cilt rengime de tam cuk uydu. Çok teşekkür ederim canım benim. Beni çok mutlu ettin. Bugün şu an dudağımda olan ve tazeleyeceğim sanırım Boots markasının Juicy Lips Caramel Shortcake isimli Natural Collection serisinden şu lip balmını değil, lip gloss'unu yani dudak parlatıcısını göndermiş bana. Aşık oldum ve biliyorsunuz benim bayıldığım, kullana kullana bitiremediğim ve şu an piyasada olmadığını düşündüğüm pastel lip gloss'um vardı. Sevdiğim tek lip gloss diyordum. Renk aynı. Yapıları da birbirine çok yakın. Ve ben çok beğendim. Bayılarak da sürdüm. Şu anda da dudağında aynısı var. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bayıldım. Ve zaten hep söylemişimdir. O pastel lip gloss benim hayatımın lip gloss'uydu. Hemen hemen aynı yapıda ve tamamen aynı renkte yeni bir lip gloss'um oldu. Çok mutlu oldum. Bilmiyorum zevkimi bu kadar bilerek beğenerek mi seçtim bunları ama inanılmaz bayıldım. İkisine de çok teşekkür ederim. Ve paketi açtığımda neredeyse çığlık atmamı sağlayan bir şey göndermiş bana. Sleek markasının bu yüz setini. Amerika'da Sleek yok. Doğal olarak hiçbir ürünü kullanamıyordum ama Pixi bunun, şunun bunun elinden düşmeyen bir marka. Görünce böyle çığlık atmak istedim resmen. Çok teşekkür ederim. Ne diyeyim bilmiyorum inan. Allah'ım nasıl güzel bir, ne diyeyim, kapağı mı diyeyim, ambalajı mı diyeyim, nasıl güzel. Açınca da ki tabii ki bugün <laughs> kullandım. Şu an yüzünde de bu var. Şöyle göstereyim.
Bronzer'ı, highlighter'ı ve allığı. Bronzer'ı sürdüğüm bronzer, Allah saçları da bak bu. Tabii karşıdaki ışıktan ötürü çok muhtemelen göremiyorsunuz. Şöyle kapatarak <laughs> gösterirsem. Allık ve highlighter olarak da bunları kullandım. Hemen swatch'unu yapayım. Allık Nars Orgasm'ın birebir aynısı diyebilirim. Nerede? Biraz daha şeftalimsi bu. Nars Orgasm biraz daha pembemsi. Bu biraz daha şeftalimsi ama çok çok yakın. Highlighter'ı çok doğal duruyor suratta. Ve bu da bronzer'ı. Bayıldım. Şu şekilde allık, highlighter ve bronzer. Ne diyeyim bilmiyorum. Taptım, aşık oldum, çıldırdım yani. Çok ama çok teşekkür ederim. Aa, beni bayılttın yani. <laughs> Ne diyeyim bilmiyorum. Nasıl teşekkür edeceğim sana bilmiyorum. Çok ama çok teşekkür ederim tekrar. Aa, çok mutluyum. <laughs> Evet arkadaşlar. Sanırım bu kadar göstermek istediğim her şey. Aldıklarım, hediye gelenler ve kıyafet alışverişim bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hemen hemen 20 dakikalık bir video. Umarım sıkılmamışsınızdır. Elimin içine sürdüm nasıl parlıyor. Makyajım hakkında ne düşünüyorsunuz? Hoşunuza gitti mi? Hoşunuza gittiyse çoğunu bana gönderilen ürünlerle yaptım ve bayıldım. Bu kadar. Başka bir videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınız için, like'larınız için, dislike'larınız için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bal yanaklardan öptüm sizleri. Bye.